Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlere telefondan nasıl ücretsiz bir şekilde ve kolay bir şekilde Bitcoin kazanabilirsiniz, onu göstereceğim arkadaşlar. Uygulamamızın adı CryptoTab Browser. Öncelikle şöyle bir uygulamamızı size tanıtayım. Şu an burada kazım yapıyor. Uygulamamız gördüğünüz gibi bir aynı Google Chrome gibi bir tarayıcıdır. İlk öncelikle nasıl yükleyeceğinizi göstereyim size. Aşağıda videonun açıklama kısmında bırakmış olduğum linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir ekran geliyor karşınıza. Burada basit versiyon yazıyor. Onu yüklüyorsunuz. Bu ücretsiz olan sürümü. Pro versiyonu paralı olan sürüm. Bunu yükledikten sonra açıyorsunuz arkadaşlar. İlk öncelikle karşınıza böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Ayarlara giriyorsunuz. Öncelikle bunu uygulamalara giriyorsunuz buradan. Uygulamalar diyorsunuz. Uygulamaları yönet diyorsunuz. Buradan varsayılan uygulamalar diyorsunuz. Buradan tarayıcıyı CryptoTab Browser olarak seçiyorsunuz. Varsayılan tarayıcıyı. Ondan sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Burayla işimiz kalmıyor. CryptoTab Browser'a giriyoruz. Crypto Dashboard diyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şu an bende hesap olduğu için sizden bir Google Play hesabı isteyecek. Gmail hesabı yani. Gmail hesabıyla oturum açıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şu 1 saat 53 dakika yazan yerde Enable Mining yazıyor mavi bir yazıyla. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda direkt kazıya başlıyor. Bu 2x'i de arkadaşlar ücretsiz veriyor. Bu 2x'i de nasıl alabileceğinizi de videonun altına bir link koyacağım. O linke tıkladıktan sonra Active 2x yazıyor. Ona bastığınız zaman da 2x'iniz aktif olacak. Gördüğünüz gibi şu an ben 1906 Satoshi birikmiş bende. Buradan size ödeme kanıtlarını da göstereyim. Ödeme de aldım iki kere. Şuradan Payment History diyorum. İki kere gördüğünüz gibi 1000 Satoshi'lik ödememi de aldım. Uygulama ödeme yapıyor gayet güzel bir şekilde. Buradan isterseniz hızla satın alabilirsiniz. Paralı bir şekilde. İsterseniz almayabilirsiniz. Evdenizde mesela ailenizin telefonlarınızda kendinize referans yapabilirsiniz. Ondan bir ban yeme olayı falan sıkıntı yok. Ban yemiyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben evdeki bazı şeylerimi referans yaptım kendime. Güzel bir kazanç. Yani oturduğunuz yerden sadece 2 saatte bir Enable Mining'e tıklıyorsunuz. O kadar. Arka plana alıyorsunuz, sonra çalışıyor arka planda. Şöyle arka planda kalması yeterli. Bir konudan da değinmem gerekiyor arkadaşlar. Bazı telefonlarda VPN yüklemenizi istiyor. Bunu CryptoTab'ın kendi VPN'i var. CT VPN diye. Mesela benim telefon markam Xiaomi. Xiaomi'lerde istemiyor. Ama Samsung'larda falan istiyor. Şeyi de yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bak hemen göstereyim arkadaşlar onu da size. Şuradan. CT VPN.
Bunu da yüklüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir kere açın bunu arkadaşlar. Connect deyin. Sonra uygulamaya girin. Şuradan CryptoTab Browser için izin verin gördüğünüz gibi. Başka VPN'i kullanmanıza gerek yok. Ondan sonra uygulamaya girip direkt böyle çıkıyor zaten. 2 saatte bir yeniliyorsunuz. Bu arada referans olayını bahsedeyim size. Burada gördüğünüz kendi referans linkiniz vardır. Bu linkinizi arkadaşlarınıza falan atarsanız burada gördüğünüz gibi leveller var. Bir levelden mesela şu an benim 8 tane aktif miner'ım varmış. İkinci levelden 5 tane, üçüncü levelden yok. Referans sistemi şöyle bir şey. Siz diyelim bir arkadaşınızı çağırdınız buraya, geldi. O arkadaşınız 10 tane referans getirdi. O 10 tane referans da ikinci levele kayıyor. Yani hem siz kazanıyorsunuz hem o kazanıyor. Şu an mesela siz benim havuzuma girdiğiniz zaman siz de bu havuzdan faydalanacaksınız. Ben de faydalanacağım. Yani hepimiz aynı anda kazanacağız. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda ödeme kanıtlı video da yapacağım. Sizlerle videoda ödeme kanıtı da alacağım. Görüşmek üzere. Hayırlı kazançlar diliyorum.